Günaydın sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar. Bu videoyu çekmemin sebebi bu ürünlerin, daha doğrusu gurbette olan arkadaşların Türkiye ürünlerini burada bulma sıkıntıları var. Gerçekten Gaziantep ürünleri birebir sofranıza geliyor. Hem de tek elden en güzel şekilde taze, doğal ev yapımıyla sofralarınıza eşlik edecek. Sizlerin de diyelim midesi bayram edecek. Evet, bu güzel ürünleri görüyorsunuz. Neler mi var? Efendim, cevizli sucuğumuz var, karışık çerezimiz var, kuru üzümümüz var, Medine hurmamız var, Malatya kayısımız var, sumak, Manisa yağlı selemiz var. Efendim, Antep'in acı pul biberi var. Daha neler mi var? Efendim, ev yapımı doğal tarhanamız. Şu kuru nanenin güzelliğine bakar mısınız? Tel tel, ne kadar belli taze oldu. Şurada Gaziantep'in acı biber salçası, domates salçası. Efendim, burada Antep'in fıstıklı helvası ve kuru biber dolması. Evet, bu güzel ürünleri ben sevgili Gülhan Feinkost'tan sipariş ettim. Sizler de kendisine iletişime geçebilirsiniz. Sizleri en güzel şekilde bilgilendirip istediğiniz ürünleri 2 günde kapınıza gönderecektir. Benim bunlara ihtiyacım vardı. Bunları temin ettim. Sizler de kendisiyle görüşüp, çünkü ürün yelpazesi gerçekten çok geniş. İstediğiniz ürünü temin edeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'den bu ürünler tırla geliyor ve tek elden temiz bir şekilde kapınıza geliyor. Ben gerçekten kargolanmasından, ürünlerin temizliğinden çok memnun kaldığım için sizlere de memnuniyetimi aktarmak istedim. Gülhan Hanım burada bir kadın girişimci. Avrupa'da olup kadın girişimci olması beni de ayrıca gururlandırdı. Bu sebepten dolayı da sizlere de kendisinin sayfasını aşağı etiketleyeceğim. Sizler de bu güzel ürünleri bir an önce sipariş edip temin edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa bana da veya etiketleyeceğim sayfadan istediğiniz bilgiye sahip olabilirsiniz. Sevgilerle, hoşça kalın.